Ve yakın çekim kelbaşı mikrofonum ve sizlerle birlikte yeni bir Beşiktaş videosuna merhaba diyoruz. Yakın çekim yapıyorum. Etraf gözüksün istemiyorum. Çünkü bir stüdyo hazırlıyoruz. Şu anda boş bir ortamda, boş bir odada konuşuyorum. Fakat stüdyo hazırlandıktan sonra ki maliyetli de bir ortam olacak ve küçük olmasına rağmen şu anda teknolojik malzemelerin ederi arkadaşlar 200 milyar. Yani bu sadece bir odam, bir başka odamda başka bir ilde var ki yani yatırıyoruz, paraya kıyıyoruz. Beşiktaş da transferde paraya kıyacak ve yeni sezonda adından söz ettirecek. 3 yıldır yattı. Yeter artık. Yani yiğit düştüğü yerden kalkar. Beşiktaş'ın kalkması lazım. Yeterince uyudu. Bir kış uykusuna girdi. Giriş o giriş artık uyanması gerekiyor. Her şey değişti. Kadro da değişiyor. Ama zirvede olan bir Beşiktaş'ı izlemek istiyoruz. Bu yüzden sık sık Beşiktaş videosu yapıyoruz. Bu bir psikolojik algıdır arkadaşlar. Unutmayın. Şimdi şöyle düşünün. Teknik direktörünüz Giovanni Gio diyoruz ona. Anadolu'da herhangi bir takımı çalıştırmış olsaydı bu kadar gündeme gelir miydi veya bu kadar sık adından söz ettirdiği gibi sürekli olarak bir temas söz konusu olur muydu? Veya diğer isimler için de söyleyebiliriz. Samet Aybaba, diğerleri. Beşiktaş'ın kimliği büyük. Kimliğiyle birlikte onlar da bir baskı altında kalıyorlar ki bunu da aşmış olmaları gerekiyor. Aksi takdirde büyük takım çalıştırmanın zorluklarını bilmiyorlar demek olur ki bildiklerini de düşünerek devam edelim. Siyah beyazlar dediğim gibi kolları sıvadı. Artık başka bir kimliğe bürünmek adına kadro kimliğine tadilatlarını sürdürüyor. Çalışmalarına başladı ve dediğim gibi ben nasıl odayı, stüdyoyu yeniliyorsam onlar da kadroyu yenileyecekler. Çalışmalar devam ediyor. Adam Buksa ile ilgili bir bilgi vermiştim ve demiştim ki Friedel kendisiyle görüştü. Her konuda anlaşmaya vardı. Kulübüyle de dahil olmak üzere ama kiralık olarak. Ancak Beşiktaş bekliyor. Bir şeyleri bekliyor. B planda olan bir isim olduğundan söz etmiştim. Cepte duruyor. Ha, olursa da fena olmaz arkadaşlar, öyle söyleyeyim. İkinci bir nöbetçi golcü diyebiliriz kendisine. Attığınız zaman hareket üreten de bir futbolcu. Fakat biz şöyle başka şeylerden bahsedelim. Mesela Beşiktaş'tan sabahtan akşama kadar ne değişti? Günde 2 video da yapabiliyoruz. Çünkü futbolda 24 saat değil 1 saat bile çok önemli. Hele ki bu transfer döneminde bir bakmışsınız ki bir menajer gelmiş, kapınızı çalmış. Buna defalarca kez tanıklık etmişliğim oldu. Kapınızı çalmış ve bir futbolcusunu önermiş. Alan bakıyorsunuz ki daha kariyerli, daha uygun ve bize daha uyumlu düşünüp Ona doğru evrilebiliyorsunuz. Beşiktaş bir gece başka bir takımın kampından futbolcu getirmiş takımdır. Bunları unutmayalım ve atlamayalım. Evet, haliyle yaz transfer dönemleri bu hızlılık devam edecek. Günden güne değişimler olacak ve Beşiktaş uyardı. Bazı futbolcuları uyardı ve onlara ek süre tanıdı. Hızlıca başlayalım. Fazla naz aşık usandırdı. Bu deyimi Hummels için söylüyorum. Hemen kararını ver dediler. Aksi takdirde transferimizi yapıyoruz diye. Hemen karar dediklerinde ek 3 gün süre verdiler. Hafta sonuna kadar cevabını olumlu ya da olumsuz bildirecek. Eğer gelecekse tabii kapılar açık, gelmediği takdirde Hermoso ki görüşmeler yapılıyor. Oyuncunun isteği fazla, Beşiktaş'ın sunduğu rakam farklı. Arada aşılamayacak gibi rakam farkları var ama iyi bir futbolcuyu transfer etmiş olursunuz. Ha, bana soracak olsanız Hummels mi yoksa Hermoso mu? Kesinlikle Hermoso derim arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Başarılı bir futbolcu. Ha, Hummels değil mi? O da öyle ama Hermoso daha farklı geliyor bana. Beşiktaş'a daha çok oturacağını düşünüyorum. Fakat dediğim gibi arada 1-2 milyon, bakın 1-2 milyon derken imza parası dahil olmak üzere bu ifadeleri kullanıyorum. O 4 istiyor, Beşiktaş 2,5 veriyor. Artı imza parası istiyor. 5'leri bulacak olmaz diyor. 2,5-3 arası geliyorsan gel, gelmiyorsan da haydi, ona da söylüyorlar. Ama bu iki transferden birini bitirmek istiyorlar. Önceliği Hummels, Beşiktaş'ın bir kanadı da diğer futbolcularla ilgileniyor. Her birine Hüseyin Yücel yetmez. Merkezde Hüseyin Yücel, dört taraf dört koldan çalışılıyor. Bilgiler onda toplanıyor. Gerekli kararı onun üzerinden veriyorlar. Böyle söyleyeyim. Merkezde Hüseyin Yücel var ve Beşiktaş Hummels'i bekliyor. 3 gün daha süre verildi. Artık kararını vermesi lazım. Vermediği takdirde Hermoso'ya merhaba demiş olacaksınız ki işin doğrusu ben de izlemekten keyif alacağım bir futbolcu olacağını bahsedebilirim. Ve bir başka isim arkadaşlar. Hani efsane diyoruz ya, efsaneler unutulmaz diye. Benim çocukluğumdan iyi hatırlıyorum. Tribünden maç izlerken maç anlatıyordum. Kendi kendime böyle şeyler yapıyordum. O zamandan belliydi <laughs> demek ki hani spiker olacağım. Amokachi ki Amokachi gerçekten keyif alarak izledim. Beşiktaş'ın eskilerinin iyi hatırlayacak olduğu bir futbolcu. İdolüm o diyen ve Amokachi'yi işaret ederek tavsiye edilen bir futbolcu var. O da Kevin Carlos. Santrafor oynuyor. Geride kalan o sezon 36 maç 14 gol ve 4 asistle oynadı. 23 yaşındaki bir futbolcu ve idolü Amokachi. Beşiktaş 1 milyon euro maaş veririz diyor ve 2 milyon euroya da bonservisini alırız diyor. Bu futbolcuyu geleceğe yatırım olarak almak istiyor. Burada şimdi adam Buksa transferi olursa tabii ki bu transfer olmaz. Niye olmaz? Yabancı şişkinliği oluşacak. Ama böyle bir tavsiye geldiği için Beşiktaş gündemine Aldı, değerlendiriyor, bakacak. Tabii ki futbolcunun hani kariyeri açısından da Beşiktaş bir sıçrama olacağı gibi ve alanda kazanacak, satan da kazanmış olacak diyebiliriz. Şimdi gelelim Di Maria'ya arkadaşlar. Çok konuştuk. Dilimde tüy bitti. Artık bir karar versek iyi olacak. Biz de yorulmamış olacağız. Ama Di Maria'yı birazdan bir yere bağlayacağım. Çünkü aynı takımdan Bermuda Şeytan Üçlüsü oluşturma fikri var. Ve bir toplantı gerçekleşti. Sürekli olarak gerçekleşiyor da hani teknik direktörün de katılımıyla birlikte gerçekleşen toplantı olduğu için bilgiler bana geldi. Sizlere de aktaracağım. Ama öncesinde bazı haberler vereyim, aradan çıkarayım. Semih ki aradan çıkarılacak futbolcu değil. Stuttgart kendisi de talip. Alman Bild gazetesi servis etti ve 20 milyon euroyu getirdiği takdirde oyuncuyu verebilecek olan Beşiktaş olduğunu da ifade ettiler. 20 milyon euroya gider mi? Gider. Çünkü Semih Euro 2024'te yeterince süre alamadı. Almış olsaydı daha farklı cümleler kuruyor olabilirdi. Emirhan Topçu pahalı geldi. Beşiktaş'tan başka takımda oynamak istemiyorum. Rizespor'un sol stoperi nokta transfer olacaktı. Sözleşmesinin bitmesine bir yıl kalmasına rağmen Rizespor'un fiyatı 4-5 milyon arası bir rakam. Yani 5'ten 4'e düşmüşler ki bir sezonu kalmış. Emirhan'ı elden çıkaracaklar. Çıkaracaklar da hani böyle ucuza da vermek istemiyorlar ama sözleşmesinin bitmesine bir yıl kalmış olan bir futbolcuya bu kadar rakam absürt. Tabii ki absürt. Beşiktaş şu anda geri çekilmiş durumda. Ve Yusuf Kabadayı zorluyor ama elden kaçacak gibi farklı talibi de var. Bayern Münih'ten oyuncuyu almak isteyen Beşiktaş şartlarını zorluyor fakat ismi hala netleştirebilmiş değil. Ve kulağıma bir Ndidi haberi geldi. Onu biraz araştıracağım arkadaşlar. Net bilgi edinemedim. Sağlıklı bilgiler edindikten sonra aktaracak olduğum bir ön libero olacak ki keyiften de tadından da yenmeyecek bir transfer olacak. Bonservis edin de onu belirteyim. Sadece fiyatlar konusu bu aralar daha dikkatli davranan siyah beyazlar var ama dediğim gibi bazen de edene vereceksiniz arkadaşlar. Bir futbolcu size iki katını veriyorsa siz de ona vermek zorundasınız. Aksi takdirde böyle Rosier gibi, onun gibi, bunun gibi elinizden çıkarmakta uğraşmak zorunda kalırsınız. Şimdi gelelim o Bermuda Şeytan üçgenine. Zirve gerçekleşti. Cavani ve ekip bir araya geldiler. Ekipten Cavani Steven Berghuis'i istedi. Bütçesi biraz fazla. Beşiktaş bu transfere 10 milyon euronun altında olursa gireriz diyor ama şöyle de bir durum var. Di Maria gerçeği var. Şimdi ikisi de aynı bölgenin futbolcuları. Di Maria'ya sadece vermedikleri İstanbul'un tapusu kaldı. Kupa Amerika bekleniyor. Bittikten sonra Di Maria'nın geleceğini umut ediyoruz diyeceğim. Çünkü sağlıklı bilgiler gelmiyor. Hüseyin Yücel de konuşuyor.
Ve gerekli teklifleri yaptığını ve çok cömert davrandıklarını ifade ediyor. Rakamları biliyorum arkadaşlar. Tüm masraflar dahilinde yıllık 10 milyon euroya mal olacak. Tüm masraflar derken maaş artı imza parası, bonus ve oynadığı maç sayısı, attığı gol sayısı şudur budurla beraber oturacak olduğu ev, özel çalışanları, korumalar, şunlarla bunlarla bu rakamı bulacak. Ama biz şundan bahsedelim. Aynı takımdan 3 futbolcu olursa da harika olur. Biri Di Maria olacak inşallah diyelim. Diğer isim zaten oldu, Rafa Silva. Bir de santrafor Arthur Carvalho var ki bahsetmiştim. Beşiktaş bu transferi bitirmek istiyor. Olması halinde geçen sezon Portekiz Ligi'ni ikinci sırada bitiren Benfica'nın 3 as oyuncusu Beşiktaş formasını giymiş olacaklar ve harika da olacak. Çünkü 3 isim de ofans futbolcusu ve birbirlerini iyi tanıyorlar. Bu Beşiktaş için müthiş bir artı olacağını ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.